Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün beş Mayıs Cuma. Yurdun batısında yağış sürecek. Hava sıcaklıkları da bu bölgede mevsim normallerinin altında seyredecek. Şimdi haberler. Seçim takvimi uyarınca bugünden itibaren anket, kamuoyu araştırması ve tahminler yasak olacak ve yayımlanmayacak. Milletvekili ve bakanlar resmi araçlarla seçim çalışması yapamayacak. altı Şubat depremlerinin ardından on bir ilde ilan edilen OHAL'in dokuz Mayıs'ta kaldırılacağı açıklandı. bir milyona yakın kişinin başka illere göç ettiğini ve bunun altı yüz elli bininin seçmen olduğunu söyleyen A K P'li Yavuz, üç yüz yirmi beş bin depremzedenin adres kaydını değiştirdiğini belirtti. Bir günün haberine göre, Hatay'da AFAD yetkilileri ve jandarma, elektriğini kestiği depremzedelerin çadırlarını boşaltmaya başladı. M H P'nin Adıyaman adaylarından İsmail Gümüş'ün, iki bin on beşte yaşamını yitiren yazar İsmail Gümüş'e ait kitabı kendi kitabı gibi yeniden bastırdığı ortaya çıktı. Gümüş, Bahçeli'ye de hediye ettiği kitapla imza günleri düzenledi. İstanbul'a su sağlayan barajların doluluk oranı yüzde kırk sekiz olarak ölçüldü. Toplam on barajın sekizinde su seviyesi yarıdan daha az. Alibeyköy Barajı'nın yüzde yetmiş beşi kurudu, Kazandere ve Papuçdere ise kuruma noktasına geldi. Türkiye'de her on kişiden sekizi, iklim değişikliği için endişe duyduğunu söyledi. Bu, son beş yılda belirlenen en yüksek oran. Türkiye'nin iklim değişikliğiyle mücadelede yeterli çaba göstermediğini düşünenlerin oranı yüzde seksen iki. Kahve zinciri Starbucks yeniden zam kararı aldı. Ürünlerine en son Ocak iki bin yirmi üçte zam yapan işletme, bir kez daha ortalama yüzde yirmi zam yaptı. Böylece en ucuz kahve olan filtre kahvenin fiyatı otuz dokuz lira oldu. Türkiye'de iki bin yirmi iki yılında en yüksek gelire sahip yüzde yirmilik grubun toplam gelirden aldığı pay yüzde kırk sekize yükseldi. Bu, son on altı yılın en yüksek değeri. En yoksul yüzde yirmilik grubun aldığı pay ise yüzde altı. Yönetmen Zeki Demirkubuz'un, iki bin dokuzdan bu yana çektiği yetmiş sekiz fotoğraftan oluşan ilk kişisel sergisi Hayat, dokuz Mayıs'ta Müze Gazhane'de açılacak. Taste Atlas'ın dünyanın en iyi salatalarını sıraladığı listede Türkiye'den dört salata yer aldı. Yunanistan'dan Dakos salatasının birinci sırada yer aldığı listede piyaz on dokuzuncu, kısır yirmi ikinci, köz patlıcan salatası otuz birinci, semizotu salatası ise otuz altıncı sırada.
Manchester City'nin Norveçli forveti Haaland, ligin bitimine beş maç kala ulaştığı otuz beş golle bu alanda Premier Lig rekorunu eline geçirdi. Daha önceki rekor otuz dörder golle, Alan Shearer ve Andrew Cole'e aitti. NATO üyeliğine Finlandiya ile birlikte başvuran ancak halen Macaristan ile Türkiye'nin onayını bekleyen İsveç, terörle mücadele yasasının kapsamını genişletti. bir Haziran'da yürürlüğe girecek olan yeni yasayla birlikte terör örgütleri için malzeme taşımak, toplantı yerleri organize etmek, yemek pişirmek ya da ulaşım sağlamak da suç olarak değerlendirilecek ve cezaya tabi olacak. Brezilya'nın eski devlet başkanı Bolsonaro'nun evinde, Covid on dokuz aşısı kayıtlarında olası bir sahtecilik nedeniyle arama yapıldı. Aşı kayıtlarında sahtecilik iddiasını reddeden Bolsonaro ve eşinin cep telefonlarına el kondu. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.